Ama şu anda şunu söylemek istiyorum. Gerçekten şöyle geçmişe bir baktığımız zaman birçok maçta e, aleyhimize birçok bariz hakem hatasının yapıldığını, e, ben benim şu anda aklıma gelen en az on tane var. on tane çok net penaltımızın e, verilmediğini görüyoruz. Aynı Keçiören maçındaki gibi. E, bu maçta verilmeyen penaltının zaten izahı yok. Çok açık bir alanda, ceza sahası içerisinde rakip takımın oyuncusunun elle topa müdahalesini hadi orta hakem görmedi. Diğer taraftaki yan hakem görmedi. Dördüncü hakem de görmediyse buna çok fazla söylenecek bir şey yok. Bu biraz bence düşündürücü. En son dakikadaki Cece'nin suratına gelen dirsekle düşürülmesine durumu kurtarmak için hakem vermiş olduğu sarı kart anlaşılır gibi değil. O pozisyonda oyuncumuz üç sarı karta ulaştı. Yasin bu sebepten dolayı cezalı duruma düştü. Yani bunların hepsinin acısını, cezasını çekiyoruz. Dolayısıyla bizim isteğimiz şu. Biz kimseden bize e, hakkımız olan bir şeyi vermesini istemiyoruz. Sadece adil yönetim istiyoruz. İnşallah bundan sonraki kalan on haftada hiçbir takım bu şekilde bir haksızlığa e, maruz kalmaz. Herkes sahadaki mücadelesinin karşılığı neyse onu elinin elde eder ve e, maçlarını bitirir. İnşallah bundan sonraki süreçte ben hakemlerimizden özellikle rica ediyorum. Biraz daha dikkatli olsunlar. Biraz daha fazla sorumluluk alsınlar e, ve e, doğru karar versinler.